Herkese merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri. Bu haftanın dikkat çeken teknoloji haberleriyle karşınızdayız. Şimdi dilerseniz sözü fazla uzatmadan bu haftanın teknoloji gündemine yakından bakalım. Bu haftanın ilk dikkat çeken haberi Xiaomi cephesinden. Xiaomi iki bin on altı yılında yüzde doksan bir nokta üçlük ekran gövde oranıyla dikkat çeken Xiaomi Mi Mix modelini yayınlamıştı. iki bin on yedi yılında ise ekran gövde oranını bir tık daha yükseltecek Xiaomi Mi Mix, Mi Mix iki model isimli telefon detayları haberimizde. Uzun süredir beklenen Galaxy S yedi ve S yedi Edge Android Nougat güncellemesi yayınlandı. Herkese hayırlı olsun diliyoruz ve sizler için Galaxy S yedi Edge üzerinde Android Nougat sürümüne bir ilk bakış videosu yayınladık. Haberimize tıklayarak bu videoya ulaşabilirsiniz. Nokia cephesinden çok şaşırtıcı bir haber var. Özellikle caps'lere konu olan Nokia otuz üç on geri dönüyor. Çocukluk zamanımızın efsane telefonlarından biri olan otuz üç onun detaylarını haberimizde bulabilirsiniz. iki bin on altı yılını Galaxy Note yedi faciasıyla geçiren Samsung, Galaxy S sekiz modeli için oldukça dikkatli ve temkinli davranıyor. Ancak bir yandan da Galaxy S sekiz modeline güvenleri tam. Haberimize tıklayarak Galaxy S sekiz modeliyle alakalı son bilgilere ulaşabilirsiniz. Yaklaşan Mobil Dünya Kongresi ile ilgili oldukça güzel bir haberimiz var. Yerli markalarımızdan General Mobile Barcelona'da yeni bir telefon tanıtacak. Haberimize tıklayarak bu duyuruyu birinci ağızdan duyabilirsiniz. Bu haftanın dikkat çeken teknolojik gelişmelerle karşınızdaydık. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.